Merhaba arkadaşlar. 2024 Ekim ayında birçok gezegenin geri hareket yapması, her burcun farklı alanlarda geri adım atmasını, içsel bir sorgulama sürecine girmesini ve geçmiş meselelerle yüzleşmesini tetikleyebilir. Bu süreç burçların iş, aşk, para ve sağlık gibi yaşam alanlarında daha dikkatli olmalarını, eski konuları yeniden ele almalarını gerektirebilir. Koç burcu, iş ve para konusunda Satürn retrosu kariyer hedeflerinde bazı gecikmelere neden olabilir bu ay. Uranüs retrosu ise finansal düzenlemeler ve yatırımlar konusunda ani değişiklikler getirebilir. Jüpiter retrosu ise geçmişte başlanan projelerin değerlendirilmesi için fırsat sunacaktır. Aşk hayatında ise ilişkilerde eski yaralar ve anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. Şiron retrosu duygusal yaraların iyileşme sürecine girme ihtiyacını arttıracaktır. Sağlık konusunda ise duygusal ve fiziksel sağlığa dikkat edilmesi gereken bir ay olacaktır sizin için. Eski sağlık sorunları yeniden gündeme gelebilir. Boğa burcu, iş ve para konusunda Uranüs retrosu iş hayatınızda sürpriz değişiklikler getirebilir. Finansal konularda dikkatli olunması ve ani yatırımlardan kaçınılması gerekecektir. Aşk hayatında ise Neptün retrosu ilişkilerde hayal kırıklıklarına ve belirsizliklere yol açabilir. İlişkilerde gerçekçi olmak önemli olacaktır. Sağlık konusunda ise Plüton retrosu içsel dönüşüm ve sağlık alanında derinlemesine bir sorgulama süreci başlatabilir sizin için. İkizler Burcu, İş ve para konusunda Jüpiter retrosu iş ve kariyer alanında genişlemeyi yavaşlatabilir. Uzun vadeli projelerde dikkatli olunmalı. Yeni girişimlerden ziyade mevcut işleri sağlamlaştırmanın zamanıdır. Aşk hayatında ise Uranüs retrosu ilişkilerde beklenmedik gelişmeler getirebilir. Eski aşklar veya yarım kalmış ilişkiler yeniden gündeme gelebilir. Sağlık konusunda ise geçmişteki alışkanlıkların yeniden gözden geçirilmesinin gerekeceği bir dönemdir sizin için. Yengeç burcu, iş ve para konusunda Satürn retrosu iş ve kariyer hedeflerinizi yavaşlatabilir. Bu süreçte sabırlı olunmalı, uzun vadeli planlar yeniden değerlendirilmeli. Aşk hayatında ise Neptün retrosu kafa karışıklığı ve belirsizlik getirebilir. Gerçekçi bakış açısıyla ilişkileri ele almak önem kazanacaktır sizin için. Sağlık konusunda ise Şiron retrosu duygusal yaraların ve geçmiş travmaların iyileşme sürecine girme fırsatı sunacaktır sizlere.
Aslan Burcu, iş ve para konusunda Uranüs retrosu ani değişikliklere yol açabilir. İş yerinde yeni düzenlemelere uyum sağlamanız gerekebilir. Aşk hayatında ise Satürn retrosu ilişkilerde sorumlulukların artmasına ve bazı konuların yeniden ele alınmasına neden olabilir. Sağlık konusunda ise Plüton retrosu içsel dönüşüm ve sağlık konusunda derinlemesine bir gözden geçirme süreci başlatmanıza sebep olabilir. Başak Burcu, iş ve para konusunda Jüpiter retrosu genişlemenizi yavaşlatabilir iş hayatında. Bu dönemde iş yerinde daha fazla analiz yapma ve strateji geliştirme zamanınız olabilir. Aşk hayatında ise Neptün retrosu ilişkilerde kafa karışıklığı ve hayal kırıklığı yaratabilir. İlişkilerde netlik arayışınız artacaktır. Ve sağlık konusunda Şiron retrosu duygusal ve fiziksel sağlık konularında iyileşme sürecinizi tetikleyecektir. Terazi burcu, iş ve para konusunda Uranüs retrosu finansal ve iş hayatında ani değişiklikler getirebilir. İş ortaklıkları ve finansal düzenlemeler gözden geçirilmeli bu dönem. Aşk hayatında ise Satürn retrosu ilişkilerde sorumluluk ve yapı kazanabilir. İlişkilerde sabır ve dayanıklılığınız sınanabilir. Sağlık konusunda ise duygusal sağlığa özen gösterilmesi gereken bir dönem olacaktır sizin için. Plüton retrosu sağlık alanında derinlemesine bir dönüşüm sürecini başlatabilir. Akrep burcu, iş ve para konusunda Plüton retrosu büyük dönüşümlere neden olacaktır. Eski projeler yeniden ele alınabilir. Ayrıca Satürn retrosu da bu dönüşümleri yavaşlatabilir. Aşk hayatınızda ise Şiron retrosu eski duygusal yaraların açılmasına ve iyileşme sürecine girmesine neden olacaktır. Yüzleşmeler söz konusu. İlişkilerde geçmişe dönük konular gündeme gelebilir. Sağlık konusunda ise duygusal ve fiziksel sağlığa dikkat edilmesi gereken bir dönem. Eski sağlık sorunlarınız yeniden gündeminize gelebilir. Yay burcu, iş ve para konusunda Jüpiter retrosu büyümeyi yavaşlatabilir. Uzun vadeli projelerde dikkatli adımlar atmalı, eski işlerinize de odaklanmalısınız. Aşk hayatınızda Uranüs retrosu beklenmedik gelişmeler ilişkilerde ve değişikliklerde getirebilir. Eski aşklar yeniden gündeme gelebilir. Sağlık konusunda ise duygusal ve fiziksel sağlığa özen göstermelisiniz. Geçmişte ihmal edilen sağlık sorunları bu dönem ortaya çıkabilir.
Oğlak Burcu, iş ve para konusunda Satürn retrosu hedeflerinde gecikmeler yaratabilir sizin için. Sabırlı olunması ve planların yeniden gözden geçirilmesinin gerektiği bir dönem olacaktır size bu ay. Aşk hayatında ise ilişkilerde sorumluluk ve yapılanma süreci yaşanabilir. Neptün retrosu ilişkilere dair yanılsamaları ortadan kaldıracaktır. Sağlık konusunda ise elbette duygusal ve fiziksel sağlığa dikkat edilmesi gereken bir dönem olacaktır. Yalnız Plüton retrosu içsel dönüşüm süreci başlatabilir. Kendinizle yüzleşme dönemini başlatabilirsiniz. Kova burcu, iş ve para konusunda Uranüs retrosu beklenmedik değişiklikler getirecektir size. İş ve finansal konularda temkinli olmalısınız bu ay. Aşk hayatında ise ani değişiklikler ve beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Eski ilişkilere dair konular yeniden gündeme gelebilir. Sağlıkta ise geçmişte ihmal edilen sağlık sorunları bu dönemde ortaya çıkabilir. Devam ede gelen sağlık süreçlerinde ise olumlu sonuçlara varacaksınız. Balık burcu, iş ve para konusunda Neptün retrosu belirsizliklere neden olabilir. Gerçekçi ve sağlam adımlar atmak bu dönemde sizin için önemli olacaktır. Aşk hayatında ise Şiron retrosu eski yaraların açılmasına ve iyileşme sürecine girilmesine neden olabilir. Geçmiş ilişkiler yeniden gündeme gelebilir. Sağlık olarak ise duygusal ve fiziksel sağlığa sizin de dikkat etmeniz gereken bir dönemdir. Eski sağlık sorunları tekrardan gündeme gelebilir. Genel değerlendirme ise burçlar üzerine Ekim ayında birçok gezegen retro hareketinde olacak ve burçlar üzerinde geçmiş konuların yeniden gözden geçirilmesini, eski projelerin ve ilişkilerin gündeme gelmesini tetikleyebilir bunlar. Bu süreç içsel dönüşüm ve iyileşme fırsatları sunarken temkinli ve sabırlı olmayı da gerektirecektir. Retro dönemleri her ne kadar yavaşlama ve gözden geçirme zamanı olsa da doğru kullanıldığında önemli içsel ve dışsal ilerlemeler sağlanabilir. Şimdiden hepinize çok iyi bir Ekim ayı diliyorum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız şimdiden kutlu olsun.